Hayatımızın en önemli unsuru trafik. 76 milyon nüfusun tamamına yakını sürücü, yolcu ya da yaya olarak hemen her gün trafiğin bir parçası. Öte yandan trafik kazaları ülkemizde en çok can ve mal kaybına neden olan ama önlenmesi de mümkün olan olaylardan birisidir. Trafik kazalarının %90'dan fazlası yol kullanıcılarının trafik kurallarını ihmal ve ihlal etmeleri yüzünden meydana gelmektedir. Bu kural tanımazlık her yıl binlerce insanımızın kazalarda hayatını kaybetmesi, yaralanması ya da sakat kalmasıyla sonuçlanmakta ve oldukça önemli miktarda milli servetimizin heba olmasına neden olmaktadır. Sadece kurallara uyarak binlerce insanın hayatına mal olan kazaları önlemek mümkün. Trafik sorununun çözümü noktasında hepimize önemli görevler ve sorumluluklar düşmektedir. İnsan odaklı yaklaşımlar ve güvenli bir trafik anlayışı ile trafikte her an kurallara uyarak trafik kazalarının önüne geçebiliriz. Geçtiğimiz yıl ülkemizde 1.296.636 trafik kazası meydana geldi. 3750 kişi kaza yerinde hayatını kaybetti. 268.102 kişi yaralandı veya sakat kaldı. Maddi hasar 21 milyar 300 milyon lira. Bu rakam ülkemizin gayri safi milli hasılasının %1,5'u ve yıllık toplam yatırım bütçesinin %56'sına eşdeğer. Bu konuda herkesin sorumluluğu var.
Hukuk devletinde hiç kimsenin kurallar, kaideler karşısında istisnası yoktur. Herkes trafik kurallarına uymak mecburiyetindedir. Emniyet kemeri ve hız sınırları başta olmak üzere trafik kurallarının uygulanmasında hiçbir istisnayı, hiçbir farklı uygulamayı asla kabul etmiyorum. Şayet hala bu şekilde davrananlar var ise işte buradan açıkça talimat veriyorum. Ünvanı, makamı, konumu ne olursa olsun hiç kimseye ayrıcalık yapılmayacak, kurallar harfiyen uygulanacaktır.
Bu konunun bizzat takipçisi olacağımı da herkesin bilmesini istiyorum.
Trafik Güvenliği Platformu, kamu bürokrasisi, akademisyenler, sivil toplum kuruluşları ve medya dünyasından temsilcilerin katkısıyla en geniş halkaya ulaşarak toplumun tüm kesimlerine ulaşmayı ve trafik güvenliği konusunda köklü çözümler üretmeyi amaçlamaktadır. Her yıl geleneksel hale gelen Karayolu Trafik Güvenliği Sempozyumu ve sergisi dördüncü kez hayata geçiyor. Ülkemiz, karayolu trafik güvenliğinin sağlanabilmesi amacıyla ilgili ve sorumlu kuruluşların yürütmekte olduğu önlem ve çalışmaların yanı sıra bu alanda faaliyet göstermekte olan kamu ve özel sektör kuruluşları, meslek örgütleri mensupları ile üniversite mensuplarının bilimsel çalışmalarının karşılıklı olarak paylaşıldığı, uygulamacılarla bilim insanlarını bir araya getiren sempozyumun dördüncüsü düzenlenmektedir. Daha güvenli yollar için daha fazla eğitim, daha fazla denetim, daha fazla yaşam kalitesi. Daha güvenli bir trafik için çözüm önerileri Karayolu Trafik Güvenliği Sempozyumunda tartışılıyor. Trafik güvenliği ile ilgili yeni teknolojiler, ürünler, hizmetler ve eğitim araçları sergileniyor. İçişleri Bakanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü, Polis Akademisi Başkanlığı, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı, Karayolu Düzenleme Genel Müdürlüğü, Karayolları Genel Müdürlüğü, TÜVTÜRK Araç Muayene İstasyonları ve diğer ilgili kuruluşların işbirliğiyle gerçekleştirilen 4. Karayolu Trafik Güvenliği Sempozyum ve sergisine katkı ve katılım sağlayan tüm kurum ve kuruluşlara, akademisyenlere ve trafik sorununa duyarlı herkese teşekkürler. Çözüme siz de katkıda bulunun. Daha güvenli bir trafik için gelin hep birlikte çalışalım. Başarabiliyorsak neden başarmayalım?